Arkadaşlar çözüme geçmeden önce videoyu durdurup bir çözmeye çalışır mısınız? Şimdi bizim elimizde birbirinden farklı iki basamaklı 4 tane çift sayı var ve bunların toplamı da x'miş. X'in kaç farklı değer alınabileceği soruluyor. Bu tarz sorularda kaç farklı değer sorularında çoğunlukla şöyle yaparsanız iyi olur. Bir, en küçük değeri bulun. Bir de en büyük değeri bulun ve arada kaç tane sayı var? Bu sizin için yeterli olacaktır. O zaman en küçüğü bulmak için ne yapacağız? 10, 12, 14 ve 16'yı seçeceğiz. Toplayacağız. Burayı kaç yaptı? 52. Bundan sonraki bakın 54 olacaktır x. Bundan sonraki 56 olacaktır. Bir de bize en büyüğü lazım. Onun içinde 98, 96, 94 ve 92'yi seçiyoruz. Topladık. Kaç yaptı? 380. 52'den 380'e kadar olan çift sayıları bulmamız yeterli. Bunun içinde işin içine ne giriyor? Terim sayısı 380. Eksi 52 son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Kaç yaptı? 338 bölü 2 artı 1. O da 165.